Çekiliş işi ne oldu? Abi çekiliş işi Cuma günü full mesai onu harcadık. Onunla ilgili açıklama yapacağım. Bir sıkıntı yok. Sadece detayları çok. Milli Piyango ile görüştük. Aracı firmalarla görüştük. Organizasyon bunu yapanlarla görüştük. Oo, ne prosedürler varmış ne prosedürler. Biz onu kolay bir şey sanıyorduk tabii ama bayağı zormuş. Şimdi pazartesi e, işi bitiriyoruz inşallah. Ama bayağı zor. S üçte dur bakayım. <clears throat> Canım annen, ellerimden öpüyorum. Her zaman en kıymetli sensin. Büyü de yok. Dinleme cihazı da yok. Okuduysan anlamışsındır. Her şey sevgiden öpüyorum. Sevgiler saygılar. Eyvallah Es'cim. Yani o kadar çok detay varmış ki bu işte dolandırıcılıklar azalsın diye e, bayağı bir karma olaylar var. Ben <laughs> dinleyince biraz şey oldum yani. Ulan dedim vermeydik bir şey bari <laughs> diye. Arkadaş bitmiyor. Bizim çekiliş mevzusu yüksek ihtimal daha yüzde yüz emin olmamakla birlikte noter huzurunda yapılacak. Toplarla moplarla yapılacak <laughs> yani. Garip bir duruma gidiyor. Her gün her böyle bir geri dönüşte he o olmuyor mu? Ben hep böyle oluyor. O olmuyor muymuş? Top kaç top? iki yüz elli bin tane top. Ha yok poşetler. E noter gelecek. E tamam organizasyoncular da gelecek. Ya yarım saatte yapıp gidecekti <laughs> kardeşim yani. Herkese bugüne kadar yap zaten ne iki üç çekiliş yapmışımdır bugüne kadar. iki üçünde de yolladım. Bir kişiye gitmedi sadece, o da o şerefsizlik yüzünden. Arada o kaynadı. Zor işmiş yani. Ha boş ver sat sen onları. <laughs> Hayır lan. Ben o, ben o ürünleri vereceğim arkadaş. Ben o hediyeleri vereceğim. Bir daha da çekiliş bekleyeceğim. Oğlum çok enteresanmış yani. Ben sanıyordum ki gidiyorsun. Diyorsun ki ben çekiliş yapacağım. İzin alıyorum. Bu kadar. Halbuki öyle değilmiş yani. Bir de ayıptır söylemesi bu iş için harcamam gereken paraları da duyunca <laughs> böyle şey oldum. Yapacağım. Ya ka- kaç para harcamam gerektiğini boş ver. Ayıp, öyle şeyler konuşulmaz da. Ama hani bir, bir şöyle yapıyor adam. Yapacak bir şey yok. Girdik bir topa, devam. R yok. <laughs> O konuda R yok. Çekiliş yapılacak. Kaç? Ya ne? Ha ha. Öyle öyle eminim o, o değerlerdedir. Tabii tabii tabii. Çok ciddi çok ciddi şeyler dönüyor. Ama tabii bunun sebebi millet e, yani çekiliş. Ya arkadaşlar mevzu ne biliyor musunuz? Aynı S M hastalarındaki gibi işte.
İnsanları kandırıp paralarını toplayıp gitme diye. Şimdi bizim biliyorsunuz çekilişlerimiz e, işte yüz lira ver çekilişe katıl gibi olmadığı için bizde çok önemli bir risk teşkil etmiyor tabii ama bir noktada e, bir heves ediyorsun, bir vaat ediyorsun, bir emek harcıyorsun, ilgileniyorsun onunla. Yeri geliyor takipçi oluyorsun, yeri geliyor işte aboneliğini değerlendiriyorsun falan filan. E, o ürünler sana gelme, gelmezse seni korumak için var bu sistem aslında. Evet, dolandırıcılık olmasın diye. Şimdi bizim camiada, bizim Twitch tarafında böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey e, hiçbir zaman yaşanmadı da. Hele böyle bir seviye yayıncılar zaten öyle bir topa girmez yani. Öyle bir topa giremez. Ama sandığımızdan ya üç üç kişi çalışıyor bunun için şu an. Dedik hadi hemen yapalım, bitirelim. Arkadaş telefon çalıyor. İşte Greb arıyor. Abi diyor bir kötü haberim daha var. Ne lan diyorum. Ee, işte şu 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 detay olması gerekiyormuş. Lan oğlum ne alakası var? Kamera masaya odaklanmış. Ya oğlum nasıl çözeyim onu şimdi ya? Dur bakayım. Sola çevirdim biraz. Beni netledi mi beni? Bakın bakayım. Bence oldu. Birazcık daha sola çevireyim mi? Tamam. <clears throat> Oldu oldu. Yani öyle sandığınız gibi, bizim de sandığımız gibi gidip de böyle selamun aleyküm biz bu çekilişi yapıyoruz. Verdiğimiz ürünler bunlar. Kazananlar da bunlar olacak gibi işlemiyormuş. İyi oldu öğrendiğimiz yani. Bilmiyorduk. Bu kadar detaylı olduğunu bilmiyorduk ama yapacağız. Sistem değişecek illaki. Çünkü Milli Piyango'nun izin vermediği detaylar var. İzin verdiği detaylar var. Diyor ki sen şunu yapamazsın diyor mesela. Senin bütün kurgun bozuluyor. Ha diyorsun, e ne yapacağız? E o zaman şunu yapalım, bunu yapalım. Yani merak etmeyin, o iş biz de çalışıyoruz. Ee, sağ olsun. Hatta benim izleyicilerimden birkaç kişinin, yani iki, iki kardeşin galiba velisi de o işin içindeymiş. Ee, Milli Piyango taraflı işte o organizasyonları yapan, o bize çok yardımcı oluyor. Ee, üstlendi. <clears throat> Artık sorumlusu o yani handle eden o bu işleri. Bakalım. Bundan sonraki çekilişlerde işte hep o racona göre ilerleyecek. Abi karşında devlet var yani, bir kural varsa ona uymak zorundasın. Yaptığın hata varsa değiştirmek zorundasın. Ne yapacaksın yani? Hayır kardeşim ben bunu böyle yapmak istiyorum. Ah de. Ah.
Abi ben şimdi on bin T L'lik çekiliş yapmak istesem onun için de on bin T L mi olacak? Hayır işte öyle. on bin T L'lik çekiliş yapmak istiyorsan gidiyorsun. Diyorsun ki kardeşim ben çekiliş yapacağım. Bir kere senin olası bir kötü durumda, olası bir ürününün yollanmama durumunda o parayı sağlayabileceğinin garantisini istiyor senden. Bir kere bu şart. Ya bu internette var zaten, indirip okuyabilirsiniz. Varmış yani. Sen kardeşim atıyorum yüz elli bin liralık çekiliş mi yapıyorsun? yüz elli bin de liranın bilmem kaç değerinde bir kere bir garantini vermek zorundasın. Bunların hepsi sizi korumak için. Poğaça abim S A mı?